Sen radyo televizyon okudun herhalde. Gazete.
Gazetecilik. Hı hı.
Gazetecilik.
Sevdirdi. Bunu sevebilir miyim? Seveyim bunu da ben. Çok
Tutuyorum siz.
Öp öp. Patogenlerimizden, atalarımız ataları patogenlerimizden kaynaklanan güçten dolayı. on sekiz aylık.
Haftaya değil, bir dahaki hafta ben yine buraya geleceğim.
Gel abi. Gel.
Hepsini nasıl aynı anda söylemiş yapabilirim?
Gel sen burada bekle beni. Gir içeriye. Gel şimdi. Tamam. Tamam. Hadi. Gel bak. Hadi. Hadi.
Bundan on yıl önce biz tatile gittik ailecek. Orada küçük midilli atlar vardı. Çok ilgimizi çekti. Hani çok sevdik. Sonrasında şartlarımız da el verince dedik ki bir tane alalım. Hikayenin başı aslında böyle başladı. Hiç planlarda bir yarış atı yetiştirmek, işi büyütmek, bugünlere gelmek, buralara gelmek hiç yoktu. Ee, sonra biz bir tane at aldık. Zamanla git gel, onu sev falan derken hem bize psikolojik olarak hem de fiziksel olarak çok iyi geldi. Sonra biz de dedik hani biz madem iyi geliyor, iç huzurumuzu sağlıyor, biz bu işi ilerletelim dedik. Yani en azından babam böyle düşündü ve fikrini bizimle paylaştı. Biz de olumlu yönde düşündük. Sonra e, biz burada her şeyi sıfırdan yaptık. Hani bizi destekleyecek hiç kimse olmadı. E, kendi tırnaklarımızla kazıyarak geldik. Yani en büyük destekçimiz de babam oldu bu süreçte. Çünkü çok zor yollardan bugünlere geldik. Kolay olmadı. O yüzden bugün de çektiğimiz cefanın sefasını sürüyoruz. Daha aktifiz. İnsanlar bizimle vakit geçirmeyi daha çok seviyorlar. Aynı şekilde çiftliği ziyaret ediyorlar. O yüzden bize olumlu yönde katkısı çok fazla sosyal açıdan.
Burada da bir farklılık sağlıyor bize. Okomoye var bir tane, çok büyük bir yarış kazanmıştı ve kazandığımız en büyük yarıştı. Bizim için çok duygusal bir andı. Ben hatırlıyorum, e, televizyondan izlemiştim ve çok ağlamıştım kazandığında. Çünkü kamera o an babamı çekiyordu. Babam çok mutluydu. Aradık. İnsanlar bizi aradılar, tebrik ettiler. Yani çok farklı bir duyguydu. Kazandığımız ilk büyük yarıştı ve çok tuhaf hissetmiştik.
on yıl önce amatör binicilikle başlayan bir serüvendi. Kızlarım binsin diye alarak başladığım serüvene profesyonel yarış atı üretim seviyesine geldik. Hayvan sevgisiyle başladı. Hayvan sevgisini büyüttük, büyüttük ve bugün üretim tesisine çevirdik. Sakarya Akyazı'da yetiştirdiğim taylarım üç yüz tane yarışa girdiler. yüz altmış tanesinde tabelada kazanma başarısı gö- gösterdiler. Bu da yüzde altmış bir istatistik oluyor. Yani on yıl içerisinin e, bir fiil altı yılında üretimde bulunuyoruz ve üç yüz tanesinin yüz altmış tanesinin tabelaya girmesi bizim için büyük bir başarı. Amatör olarak başlayıp profesyonel yarış hayatına gelmiş büyük bir çiftlik olduk artık. Evet. Tarifi imkansız bir duygu. Evlat gibi insan evladını da büyütüyor. Bilgi yarışmasına soktuğunda o yarışmayı kazandığında nasıl mutlu oluyorsa, benim de yetiştirip büyüttüğüm, doğumunu da benim gerçekleştirdiğim taylarım profesyonel arenada yarış kazandıklarında evladım yarış kazanmış gibi mutlu hissettiriyor bana. Şu anda on dört tane atım var. Damızlık annelerim var. Aygırım var. Adı Lion King. Şampiyon bir aygır. Aygırımın da yavruları var. Veli Efendi'de koşuyorlar ve kazanmaya başladılar yavruları. Yeni aygırım benim. Türkiye şampiyonasında yarışan bir attı Lion King. Şimdi üretim yapıyorum. Kendi tesisimi kurdum. Kendi damızlık annelerim var. Kendi aygırım var ve çevre illerden bana aygırıma üretim yapmak için damızlık kısraklar geliyorlar aşıma.
Evet, çok güzel.